Nerede bu adam? Size soruyorum. Nereye gitti yine bu adam? Dün akşamki koğuş nöbetçileri bir adım öne çıksın. Nöbet saatinize göre dizilin. Senin nöbetinde Kadri yatağında mıydı?
Evet komutanım.
Emin misin?
Vallahi eminim komutanım. Hatta Gökhan'la uykusunda konuşabiliyor mu diye denedik. Komutanım bizim Jumbo'da nöbetçi onbaşıydı, öyle değil mi Gökhan? Hani bu adam uykusunda yürüyebiliyorsa hayda hayda konuşur dedik.
Kes! Zevzeklik etme. Peki ya senin?
Vallahi Vedat doğru söylüyor komutanım. Yani ben kendisinden nöbeti devraldığımda Kadri biraderim yatakta uyuyordu. Sonra ben nöbetçi masasına geçtim, oturdum. Bir süre sonra Kerim Asteğmen geldi. Üstünde sabahlık var. Komutanım dedi nereye, hayırdır? Dedi ki yüzmeye gidiyor. İyi dedim. Sonra dedem geldi. Rahmetli ama geldi. Onda da maya var. Nereye dedim? Dedi Kerim Asteğmen'le biraz yüzüp geleceğiz dedi. Allah Allah. Sonra bir baktım ki
Ne anlatıyorsun sen be?
içim geçmiş, rüyaymış komutanım.
Buldum komutanım. Ziyaretçi parkındaymış.
Komutanım keşke üzerime uygun bir şeyler giyseydim.
Biz bu adamla ne yapacağız Ahmet Başçavuş?
Vallahi bilmiyorum komutanım. Başına bir şey gelecek diye ödüm kopuyor. Hayırlısıyla şu askerliğini bir an önce bitirip gitse de kurtulsak artık.
Hamza.
Emret komutanım.
Aslında cezaların en büyüğünü hak ediyorsun ama ben sana sorumluluk vereceğim. Bundan sonra askerliği bitene kadar Kadri sana zimmetli. O olmadan tuvalete bile gitmeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Of. Ya Hamza abi bir nota diyor. Bu hangi biri bu notalardan ya?
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Seç.
Sol.
Ayı, sol, sol.
Aa, Hamza Deli Pınar. Zimmetlik geldi.
Ne edeceksiniz Hamza? Bundan sonra elinden tut da bari kaybolmasın zimmetli.
Dalga geçme lan. Sen aç da kendi göbüşünle dalga geç. Şişikcan. Hayret bir şey ya. Ulan koskoca adamın bakıcısı olduk ya. Dadı.
Ben de çok meraklısı değilim. Ne yani? Biz şimdi gündüzleri hep beraber mi dolaşacağız?
Ama ben istedim değil mi sana şeyde komutandan sanki ya? Hayret bir şey ya. Kardeşim emir demiri keser. Ama ben demirden daha sağlam bir formül bulurum elbet.
Ulan olmadı. Ben seni gece yatağa bağlarım be.
Yok daha neler. İstersen bir de gündüzleri dolaba kitle.
Vallahi çok iyi fikir babacan, tebrik ederim.
Ya bir de iyi fikir diyor ya.
Ha, gece yatak can, gündüz dolap can.
Jumbo.
Efendim?
Ne güzel anlaşıyorlar değil mi?
He vallahi ya çok kıskandım. Keşke benim de bir zimmetlim olsa da şöyle kumrular gibi yan yana dolaşsak. Oh.
Büyütün bakalım karpuzları. Oh!
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3, 3-5 gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde.